Merhaba arkadaşlar. Yazılım Dershanesi için hazırladığımız bu videoda sizlerle yazı formatlarına değineceğiz. Öncelikle yazı formatlarından kastımız işte yazının kalın olması, ondan sonra italik olması. Burada ince demişim yalnız, o öyle değil de hani italik olması gerekiyor, eğik olması gerekiyor. Eğik olması, işte üst, üst üstünü alırız mesela bir sayının, altına yazarız. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Hiç uzatmadan direkt şöyle yeni bir metin belgesi, adını değiştir. Artık bunlar artık e, alışkanlık olmalı bizde, değil mi arkadaşlar? Eğer kendiniz de deniyorsanız not defteri diyoruz ve hemen kaynak kodumu şu şekilde oluşturuyorum. Web type H T M L. Hemen H T M L'i yazıyoruz. H T M L'i burada kapatıyoruz. Hemen şurada head tagımızı açıyoruz. Head tagımızı kapatıyoruz. Hemen burada body tagımızı açıyoruz. Burada body tagımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk başta e, bir yazı yazalım şöyle. E, değişiklikleri fark edebilmek için bu bir paragraftır. E, hep aynı şeyi yazıyoruz ama. Ve yazılım dershanesi e, e, yazılımcıların merkezi olacak diyelim mesela. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, saçma maçma artık önemli olan o farkı görmemiz. Şimdi burada ilk önce ben yazıyı kalınlaştırmaktan bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi biz mesela şurada yazılım dershanesini diyelim ki kalın yazmak istiyoruz. Bunun için kullandığımız tag birincisi B tagı, bold. Bold'un kısaltılmışı B'yi siz buraya yazdığınızda burası kalın olacak arkadaşlar. Hemen önce kaydedip bir tarayıcıda da açalım ki farkı görelim. Google Chrome'da açıyoruz. Bakın yazılım dershanesi kalın oldu. Bunun normal halini bir gösterelim. Şu şekilde sileyim ben. C T R L S deyip. Bakın normalde bu şekildeyken B tagları içerisinde yazdığımızda bu ifade ne olacak? İşte kalın bir şekilde gelecek. Aynı şekilde bu B'nin yerine strong, yani kuvvetli değil mi? İngilizce karşılığı yazdığınızda da işte e, yazılım dershanesi yine kalın olarak gelecek. Şimdi birincisi neydi? Neyi gösterdik? B, şöyle hemen e, listemizde yazalım ki ne anlattığımızı buradan kısaca görelim. B strong mesela kalın yazar dedik. Hemen şu şekilde. Ee, onun dışında bu kalsın böyle. Ee, hemen aşağı şöyle bir tane daha açalım. İşte Ne e, bir tane daha P oluşturalım. Hatta ben şunu direkt kopyalayayım. Şöyle C T R L C, C T R L R. Evet. Şimdi burada arkadaşlar yazılım dershanesini eğer eğik, italik bir şekilde yazmak istersek kullanacağımız e, tag i tagı. I yazdığınızda i tagları içerisindeki ifade tarayıcı tarafından e, eğik bir şekilde yazılır. Burada görüyorsunuz şu örneği yazdık ikincisinde. Yazılım dershanesinin eğik bir şekilde geldiğini e, görüyorsunuz. Aynı şekilde bunu E M e, tagıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi bu da eğik bir şekilde getiriyor. Bu ölçülerine dikkat ederek getiriyor. Ölçü ayarlamasını yaparak getiriyor. Ne dedik biz şimdi? Şu şekilde yapalım. I işte E M ne yaptı arkadaşlar? İtalik yani eğik e, yazar diyelim şu şekilde. E, bunu da söyledikten sonra yazı içerisinde mesela küçük yazmak istediğimiz bir ifade olabilir. Etrafındaki yazılara göre biraz daha küçük olmasını istersek kullanacağımız tag small, e, small tagı. Şu şekilde gösterelim. E, kopyaladım, e, değiştirdim, kaydettim. Bakın dikkat ederseniz burada yazılım dershanesi mesela şuraya göre daha küçük bir şekilde yazdı. İşte biz bunu da small tagıyla yapıyoruz. Hemen buraya yine özelliğimizi yazıyoruz. Ne diyoruz? Small, küçük yazar diyelim. Şu şekilde kapatalım. Evet. Small'u da anlattıktan sonra hemen tekrar aynı işlemi yapıyorum. Kopyalıyorum. Siz arkadaşlar tek tek yazın. Yani hani saçma gelebilir ama eliniz alışsın şu tagları açıp kapatmaya. Ben yani video uzamasın diye kopyalıyorum. Siz tek tek yazın. Hemen şimdi e, mark dediğimiz tag'a değinmek istiyorum. Bununla arkadaşlar tabiri caizse biz yazımızın arkasını boyuyoruz, işaretliyoruz. Yani ben burada yazılım dershanesini bu tagların arasına aldığımda arkası boyalı bir şekilde gelecek. Bakınız gördüğünüz gibi arkası boyalı bir şekilde geldi. Yani biz burayı ne yaptık? İşaretledik. Bunun açıklaması ne olacak o zaman? Mesela şöyle yazalım. Mark e, arkasını boyar diyelim. Yani işaretler. Arkasını boyar. Bunu da belirttikten sonra e, ne kaldı geriye? Bakıyorum şöyle. Mesela arkadaşlar diyelim ki yazılım dershanesinin biz altını çizmek e, altını çizeceğiz. Bunun için biz ins dediğimiz e, insert, yani ins'in e, insert'ın kısaltılmışı ins e, kodunu, tagını kullandığımızda yazılım dershanesi altı çizili bir şekilde gelecek arkadaşlar. Veya e, bir tane daha bununla beraber anlattığım bir özellik var. O da del tagı. Şu şekilde belirtelim. Del tagı. Del tagıyla eğer e, bir ifadeyi tagların içerisine alırsanız bu da o yazının, içerideki yazının e, Üstünü çizer. Ins altını çiziyordu. Del ile de biz ne yapacağız? Üstünü çizeceğiz. Kaydediyorum. Bakın yazılım dershanesi üstü çizili bir şekilde geldi. Ya şöyle düşünün. Yani del, delete, işte silme. Burada bunu siliyor gibi. Üstünü çiziyor arkadaşlar. Ee, burada hemen açıklamamızı yine yazalım. Şu şekilde del ve ins ne yapar? Ee, işte e, sırayla yazayım. Üstünü ve altını çizer diyelim. Şu sıralama, yani del üstünü, ins altını çizecek arkadaşlar. Ee, bunun dışında anlatmak istediğim özellik e, bir de sub sup var. Yani e, sayı, üstsel sayı, altsal sayı, bunlara bir değinelim. Bunun için şöyle e, sayı kullanmamız gerekecek. Hatta buna da gerek yoktu P'ye de, neyse bu şekilde yazalım. E, mesela diyelim ki biz iki üzeri beş almak istiyoruz. Bunu nasıl yazacağız? E, bunun için işte arkadaşlar biz sub tagını kullandığımızda bu direkt bize bu ifadeyi üstsel olarak getirecek. Yeniliyorum. Bakın iki üzeri beş şeklinde geldi. Veya aynı şekilde şunu kopyala yapıştır yapıyorum şuraya. Sub değil de sup yazarsanız bu iki altı beş gelecek. iki altı beş gelecek. Bakınız arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıda yer aldı. Ee, burada yine açıklamamızı unutmayalım. İşte sup sup diyelim. Ne açıklama olarak sırayla yazıyorum. Altsal, üstsel e, yazdırır diyelim ve videoyu e, pardon e, tagımızı, yorum satırımızı daha doğrusu kapatalım. E, bu derste belirtmek istediğim yazı formatları bunlar. Neyi gördük? Mesela birazcık şöyle karşılıklı inceleyelim. İşte kalın yazdırdık B ve strong e, taglarıyla. İtalik yazdırdık E M taglarıyla. Bakın şurada görüyorsunuz zaten. Ee, onun dışında small diyerek küçük yazdırdık yazılım dershanesi şeklinde. Mark dedik ve arkasını boyadık. İşte del ins yazarak altını üstünü çizdik. Ee, sup sup diyerek de üstsel ve altsal ifadeleri yazdık arkadaşlar. Bakayım e, e, unuttuğum başka burada belirtmem gereken bir e, özellik var mı? Sanırsam yok arkadaşlar. Video da fazla uzamasın. E, bu kadar yeterli. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.